Tepelice çama çıktım, gelincik dağına baktım. Mümkün olsa kalacaktım. Oh, bir ömür boyu Barla'da, bir ömür boyu Barla'da. Seherde açan güllerin, çeşmindeki bülbüllerin, cennet yurdumda göllerin, oh, en güzel suyu Barla'da, en güzel suyu Barla'da. Karadut cennet bahçesi, kara kavağın meşesi, ulu çınarın gölgesi, oh, gölgeler koyu Barla'da, gölgeler koyu Barla'da.
Bana ızdırap veren yalnız İslam'ın maruz kaldığı tehlikelerdir. Eskiden tehlikeler hariçten gelirdi. Onun için mukavemet kolay idi. Şimdi ise tehlikeler içeriden geliyor. Kurt gövdenin içine girdi. Mukavemet güçleşti. Korkarım ki cemiyetin bünyesi buna dayanamaz. Çünkü düşmanı sezmez. Can damarını koparan, kanını içen en büyük hasmını dost zanneder. Cemiyetin basiret gözü böyle körleşirse iman kalesi tehlikededir. İşte benim ızdırabım, yegane ızdırabım budur. Yoksa şahsımın maruz kaldığı zahmet ve meşakkatleri düşünmeye bile vaktim yoktur. Keşke bunun bir misli meşakkate maruz kalsam da iman kalesinin istikbali selamette olsa.
Bana sen şuna buna neçin sataştın diyorlar. Farkında değilim, karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış, ne ehemmiyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Ben cemiyetin iman selametliği yolunda ahiretimi de feda ettim, dünyamı da feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var, ne de cehennem korkusu. yirmi beş milyon Türk cemiyeti namına bir said değil bin said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimin imanını selamette görürsem cehennemin alevleri içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücutum yanarken gönlüm gülgülistan olur.
Aziz üstadım beni, seni çokça üzmüşler, eritmişler mum gibi, imbiklerden süzmüşler. Karakollar, hapisler olmuş sana hep durak. Sensiz gönlüm hüzünlü, sensiz ömrüm hep çorak. İman ilmini verdi, Kur'an'dan ders alarak en büyük hizmet etti bu vatanda kalarak.
Katı kalpler kasveti bırakıp nura gelsin. Cemiyet aydınlansın, aydınlık nura gelsin. Sevsin seni gönüller, artık kıymetin bilsin. Neşroldukça nurları, naşirlerin sevinsin.